Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni, biliyorsunuz Skyblock oynuyoruz. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Şöyle market yaptık arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağınızı şöyle göstereyim. Hatta şunu ben yapayım. Adem'in ucuz adresi. Aa, ben onu biliyordum. Surayız var mı? Yokmuş. Olaydı. Kaç liramız var ona da bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Artık yeni bir duyuru. Artık <clears throat> yapabilirsem webcam ekleyeceğim artık. Yani artık yüzümü görebileceksiniz. Herkes yorumlara yazıyor. Artık webcam ekle, webcam ekle, webcam ekle. Bittim ya artık webcam aldım hemen. Ne oldu ya? Dilim çıkmış aslında. Heh, tamam. Gidelim bak. C. Arkadaşlar burayı biliyorsunuz. Siz de çok geldik. Hop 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 hop. Yeterli. Şuradan bir tane size de yapayım arkadaşlar. Nasıl dükkan açıldığını falan göstermek için amacıyla. Şuraya diyorsunuz. Bu oyundaki isminiz neyse onu yapın. Benim Erdem 10. Sonra kaç tane satacak, kaç tane olsun yani bir basışta kaç tane satacağınızı söylemek için oraya yapıyorsunuz. Sonra buraya büyük B ve fiyatını ayarlıyorsunuz. Buraya da İngilizce alacağınız eşyanın İngilizcesini yazıyorsunuz arkadaşlar. Iron yok. Böyle yanlış yazdık. Kendisi yapıyor zaten. Buraya da hepsini koyun işte. Böyle arkadaşlar. Markete buyurun. Markete buyurun.
Şu an tuşları kırıyor gibi bir ses çıkıyor gelebilir çünkü klavye mouse'a bilgisayara yakın olduğundan dolayı arkadaşlar. Bugün de orucuz. Recep'in ikisi mi? Yok öyle bir şey değil. Ne bilmiyorum bugün neyse. Ama oruç tutulacağını biliyorum. Şöyle kafalarınız nerede derseniz değiştirdik. Bazıları burada. Bazıları da şurada. Dana gibi. Bakar mısınız? Yetkili var mı? Markete buyurun. Her şey çok ucuz. Çok ucuz. Amigo. Gidelim mi? Amigo. Ve bugün 23 Nisan. Bütün çocuklara Atatürk bunu bütün çocuklara armağan etti. TP ne TP? Demek ki şeysi yok. TP A Bana yumurta atar mısın diye. Markete buyurun, elmas demir satılır. Skyblock bayılıyorum ya. Neden hep Skyblock oynuyorsun diye sorarsanız çok sevilen. Şurada şey kalmamış. Aha. Ya herkes var baş diyor.
Tabela koy üstüne hoş geldin yaz. Tamam. Hemen. Hemen anlaşıldı başkan. Emirhan Reis sus be sus. Tabela, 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 tabela. Oğlum hiç mi yok lan? Çıbık yok mu çıbık? Cıbık. Çıbıklara bak çıbık. Aa, şurada bir tane boşluk vardı herhalde. Tabela. Yokmuş. Çok güzel. Ama burada dolu şey vardı. Şuraya şey yapayım. Nasıldı lan? Alt. Lan. Alt. Böyle miydi? Hı. Hoş geldiniz. Bunu bana biri daha. Yanlış mı oldu lan? Neden şey olduysam, sessizlik kapladıysa burayı. Bir an ne bileyim. Oha, mouse çalışmıyor. Oha. Lan ama şu kadar şey miydi ya? Ne? Bu snowball. Bu kadar mı lan? Aa, üst kat falan varmış. Hani lan emmimin öyle. Lan.
Bana mı diyor? Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.